Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mod tanıtımı çekeceğiz. Birinci modumuz portal modu. Bakın şimdi bunu gördünüz ya, ben bunu bu ağaca doğru attım. Atamadım. Bakın bunu attım herhalde. Geliyorum buraya, portalımı açıyorum. Sonra içinden geçiyorum, buradayım. Tekrar geçiyorum, buradayım. Ve bakın bunu yanımızda da köy varmış, bakın. Bu böyle adı patates, yapılışlarını da göstereceğim ama yapmayacağım. Bakın bu port normal olanı da portalı öyle. Ben bunu pek fazla sevmiyorum. Bu arada ikisinin arasında bir fark yok. Sadece onun görünüşü daha güzel. Ve bunu elinize aldığınızda oyununuz biraz donuyor. Bakın bundan geçemedim. Arkadaşlar gördünüz, hem bir de ondan geçmesi bir tık zor. Bakın çalışma masası alacağım. Şimdi şimdi yapılışlarını göstereceğim. Pardon arkadaşlar, eşya yapma <laughs> masasıydı. Game Mode Survival'a da geçelim. Arkadaşlar bakın. Bunu böyle siliyorum. Ta en alta indim. Sadece birini yapsanız yeter. Bakın normal size gösterdiğim patates olmayan kötü olan dur. Nerede o portal? Bakın şurada turuncu olan bana yakın. İşte onun yapımı böyle. Atıyorum. He, bir de ama yapımı bir tık zor arkadaşlar. Bu arada bu ne işe yarıyor anlamadım. Eğer bilenleriniz varsa yorumlara yazın. Yazanlara ne bırakıyorum? Kalp. Neyse arkadaşlar, bakın onu yaptınız ya, yanına sadece patates koyun. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, ben diğer bir modumu hazırlayıp geliyorum. Yani videoyu keseceğim, haberiniz olsun. Ne alaka böyle geçme demeyin.
Asker arası
Arka Arkadaşlar geri geldim. Bu modumuzda karakterlere dönüşme. Size bir sorun var. Hiç demir goleme dönüştünüz mü? Bu arada yanımda bir arkadaşım var, adı da Eymen. Bakın e, çocuk biraz P U B G çılgını. Sırf gitme diye videoya kattım onu. Yoksa katmayacaktım. Bakın benim şu anda insan olmamı bekliyorsunuz. Ben buralardan neden geçemiyorum diyorsunuz. Senin canın neden bu kadar diyorsunuz. Ve her sorunun yanıtı burada. Demir golem oldum.
Bakın. <clears throat> Golem neye bakıyorsun? Neyse bunu elinize aldığınızda da eski. Şimdi de zombi olacağım. Allah benim kaskım yoktu. Ee, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Arkadaşlar ben burada öleceğim. Arkadaşlar neyse boş verin. Ee, arkadaşlar harita. Heh, bir an harita çöktü zannettim. Bakın şimdi böyle de deniz zombisi. Allah. Bakın suda bu yürüme hızım. Bakın suda normalde hani yürüyorsunuz ya. İşte bu benim yürüme hızım. Boğulmuş olunca suda felaket hızlısınız. Boğulmuşun en sevdiğim özelliği bu arkadaşlar. Arkadaşlar hazır şurada beleş tahta var. Bende de demir var.
TikTok izliyor musunuz?
Arkadaşlar yanımdaki arkadaşım diyor ki TikTok izliyor musunuz? Kendisinin TikTok hesabı var da.
beş bin takipçi diye üç bin sekiz yüze düştüm. <laughs> Kalbim yaralı.
Arkadaşlar sus. Arkadaşlar arkadaşımın bilmem kaç takipçisi varmış, bilmem kaç takipçiye düşmüş. Hatta kendisinden duyun kaç takipçim vardı, kaça düştü Eymen?
beş bine çıkmıştım. Şu an üç binlerde geziniyorum. üç binde, üç dört binde üç bin arası geziniyorum. Bu arada takibe takip, takip edeni takip ederim.
Arkadaşlar iş.
Annemin telefonunu alabilirsem.
Arkadaşlar annesinin telefonundan yapıyor. Kendisinin de var.
Ee, bir de ke- kendi hesaplarım ezik çünkü.
Dur dur. Arkadaşlar <clears throat> bakın TikTok kullanmıyorum ama işte TikTok'luğun yüz karası. <laughs> YouTube olsa hadi neyse you.
<laughs> TikTok'ta abisi de var. <laughs>
Sus be. Arkadaşlar neyse şimdi de beklediğiniz büyük tavuk olacağım, tavuk.
P U B G'de ismim Alim Geniş, ayrı ayrı.
Tamam be sus.
<laughs>
Arkadaşlar bakın iki kalbim var ve bir bloğa sığıyorum. Ama bakın bir bloğa sığıyorum ama bir bloğa sığdığımda da şöyle bir kötü kısım var.
Bu ne lan öyle?
Onu birazdan hepiniz göreceksiniz. Girdim ya, duvarın içinde boğulup ölüyorum.
Daha öleceğim.
İşte o kötü. Neyse arkadaşlar diğer
Seni Minecraft'tan ekleyebilirler. İsmin çıktı yanında.
arkadaşlar neyse ben hemen diğer e, modu kurup geliyorum. Bu arada bu video yedi dakika falan sürebilir, haberiniz olsun. Neyse ben kurup geliyorum. Ve yine durduracağım.
Videodan sonra bana P U B G, P U B G isteği atabilirsiniz.